İngilizce konuşurken çokça kullanılan bu bağlacı biliyor musun? On the other hand, genellikle iki zıt fikir, durum veya özellik arasında bir kontrast oluşturmak için kullanılır. Bu ifade, bir önceki ifadedeki düşünceye karşı başka bir bakış açısını getirerek çelişki veya karşıtlık ifade etmekte kullanılır. Dikkat! Renkleri takip etmeyi unutma.
I want to go on vacation to a warm place. On the other hand, my friend prefers cold destinations.
Sıcak bir yere tatile gitmek istiyorum. Öte yandan arkadaşım soğuk yerleri tercih ediyor.
Studying is important for exams, but on the other hand, taking breaks is crucial for maintaining focus.
Sınavlar için çalışmak önemlidir. Ancak öte yandan ara vermek, odaklanmayı sürdürmek için kritiktir.
She loves the city life for its energy and opportunities. On the other hand, he enjoys the tranquility of the countryside.
Şehir yaşamını enerjisi ve fırsatları için seviyor. Öte yandan o kırsalın sakinliğinden hoşlanıyor. Daha fazlası için beğenip kaydetmeyi unutmayın. Herkese başarılar.